Çekiyor musun?
Çekiyorum. Güneş geliyor bana.
Güneş mi geliyor? Gözlük takalım mı?
Evet.
Yarala beni.
Çok güzel oldun aşkım.
Ne?
Çok güzel oldun. Senden video çekiyorsun. YouTuber mı olacaksın?
Ne?
Sen video mu çekiyorsun? <laughs>
Mavi de video çekiyor. <laughs> Günaydın. Biz uyandık. Karadağ'dan Bosna Hersek'e gidiyoruz. Babamları almaya gidiyoruz. Onlar geliyorlar. Bosna Hersek'e iniyorlar. Biz de dedik ki o zaman bir gece biz de niye orada kalmayalım? Bir de oraya gezelim dedik. <laughs> Malum bir de 4 saat, 4,5 saat mi gösteriyordu ya? 4 saat mi?
4 saat gösteriyor. Ama sınırda işte kalabalık olur.
4 saat bekletebilirler falan. 4 saat gösteriyor. Biz de dedik o zaman kalalım yani. 4 saat git 4 saat dön, biraz zor olacak çünkü. Hem de gezmek istiyorduk zaten. Şimdi gidiyoruz, öyle yola çıktık işte. Podgorica'dan çıktık. Nikşiç'i geçtik. Şimdi ilerliyoruz. Sınıra doğru gidiyoruz yani. Bakalım. Bak Mavi ne kadar güzel değil mi?
Sen koy baba.
Ben mi konuşayım babam? Valla şimdi Nikşiç'i geçtik. Sınıra doğru yaklaşıyoruz. Öyle bir manzara gördük ki kendimizi Avusturya'da, İsviçre'de gördük sanki. Bulduk sanki. O yüzden böyle bir durduk 2 dakika bir bakalım etrafa dedik. Çok güzel.
Ya ne kadar güzel ya.
İnsan burayı görünce ömrü uzuyor işte.
Şuraya bak, çok güzel gözüküyor.
Efendim babacığım?
Ben nerede?
Şimdi onu ben de anlamadım yani ne olduğunu tam onun.
Anıt gibi bir şey mi var? Evet, hadi bakalım yolumuza devam edelim. Geçtiklerimizin hepsi bizi geri geçti.
Evet.
<laughs>
Ben o taşlı yolda hepsini geçmiştim önce.
Şimdi devam edelim yolumuza. Yollar da hep böyle bu arada. Yani biraz virajlı ve tek şeritli.
Virajlı.
Virajlı. Hadi gidelim.
Yollar kötü arkadaşlar.
Evet, Bosna'ya giden kötü.
Yollar kötü.
Sırbistan'a giden kötü. Sadece Arnavutluk güzel.
O da kötü.
<laughs> Kosova da kötü.
O da tek şerit.
Ama gene en azından otoban falan bağlanıyor bir süre sonra.
Aman burada da vardı Bosna'ya göre.
Hadi uyuyacağız. Hadi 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 hadi. Şu yol manzarasına bakın ya. Ne kadar güzel değil mi?
Değil diyorlar.
Değil. <laughs> Şuna bak ya. Of. Yollar da güzel olsaydı keşke.
Ama yollar bayağı sıkıntılı.
Burada uyumayan bir mavi var. Devam. Tünele bak. Tünelin gene şimdi gözüktü de baksana. Oyup bırakmışlar ya.
Şu duvar mı var ya mı? İnşallah üstümüze çökmez anasını satayım. Şöyle.
Ne böyle yani hepsi. Bir tane de değil. Çok ilginçler.
Ha iyi çıkışını yapmışlar lan.
Ben hepsi böyle dedik ya, şimdi bunu da yapmışlar bak.
Ha, hiç gözükmez mi bundan sonra?
<laughs> Bak yine bir tane de.
Ha bak karşıda. Oğlum mağara lan bunlar. Tünel değil ki.
<laughs>
İlk insanlar buna uymuşlar kalmış böyle. Bunlar da kullanıyor. Yol yapmışlar bak. Şuna bak. Allah'ım ya Resulallah Bismillah ya.
Hani bazılarının sonu gözüküyordu, bazılarının sonu da gözükmüyor.
Bu yine kısaymış.
Şuna baksana ama da bu dağların içinde adamlar da ne yapsın yani, haklılar.
Al işte. Ya bizimkiler yapıyorlar ya, bunlar da yapsın. Acık paraya kıysınlar ya. Acık bir 5 büyük yapsınlar, onlara versinler.
Doğaya zarar vermeyelim diye yapıyorlar.
Ya biraz ihale versinler birilerine canım. Birazcık da versinler zarar.
<laughs> Oo, bu insan nesi?
Göl.
Göl mü?
Göl.
Göl mü?
Gör.
Göl.
<laughs> İkna olmuyor ya.
Neden?
<laughs> Kızım ikna olmayacaksan niye soruyorsun?
<laughs>
Baba. Açlıktan geldik yedik bir anda.
Nasıl? Beğendin mi? Ekmek güzel mi?
Ayran güzel mi?
Bıyık olmuş ya. <laughs> Yemekler geldi. Nasıl? Beğendin mi? Beğendin mi?
Yandım.
Afiyet olsun. <laughs> Yemeği de göstereyim.
<laughs> Yam yam yam.
Şimdi geldik. Şeydeyiz. Neredeyiz? Saraybosna'dayız. Evimize geldik. Ondan sonra yemek yemeye gittik. Şimdi de City Hall'un önündeyiz. Şehir binasının önündeyiz.
25 Ağustos'u 26 Ağustos'a bağlayan gece 1992'de burayı yakmışlar ve içinde yaklaşık 2 milyon tane kitap ve doküman yanmış.
Şu binayı da size uzaktan göstereyim. Burada köprü de var. Nehirimiz de var. Şuradan caminin gözüktüğü yere doğru gidince de baş çarşıya doğru yola çıkıyoruz. Şimdi ilerleyelim bakalım. Çıktı. Düğün de gördük burada. Yalnız arabalar çok güzel ha. <laughs> Ama 5 tane araba var. <laughs>
Bu düğün değil, düğün.
Ne?
Düğün değil, düğün. Düğün. Yumuşak G'si yok, sadece düğün.
Ben kapatıyorum artık.
Kaplıca suyu.
Kaplıca suyu mu?
Ha öyle yazıyor.
Allah Allah.
Gel.
Şimdi camiye geldik. Fatih Camisi varmış. Hünkar Camisi. Böyle.
Yakalamış geldim. <laughs> Tamam yeter, gelme artık.
İçinde çay kahve de içiliyor. İnsanları çekip rahatsız etmek istemedim. Şimdi şuraya bakayım. Neler varmış bakalım.
Burada ölen kişilerin isimleri yazıyormuş. Onların mezarları var burada. Arkada da var burada. Böyle güzel bir camiymiş gerçekten. Hiç böyle oturup çay kahve içilen bir cami görmemiştim. Önünde de kaplıca suyu varmış. Şimdi gezmeye devam edelim bakalım.
Lelik.
Evet, bence de leylek annem.
Biraz oluyor.
Beyaz olur. Çok haklısın. Hadi gel gidelim şimdi. Yürü. Bize yolu göster Minnie Mouse.
Gerekiyor.
Şimdi müzenin yanından geçiyorduk. Müzede diyor ki burada diyor Avusturya Macaristan neydi?
Birinci Dünya Savaşı için Avusturya Macaristan İmparatoru ve karısını burada öldürmüşler. 28 Haziran 1900, hayır, Birinci Dünya Savaşı için.
Tamam, ben de onu diyordum zaten. <laughs> Birinci Dünya Savaşı'nda dedim.
Yani burada öldürüldü. Yani Birinci Dünya Savaşı bu öldürülmeyle başlıyor.
Evet. Burası Sırp Ortodoks Kilisesi'ymiş. Şimdi buraya girmedik ama girişi 1 euroymuş. Alican ben bu parayı vermem dedi.
Evet, ben 1 euro çok büyük para.
<laughs> O yüzden gidiyoruz şimdi. <laughs>
Abi kayınpederler nasıl?
Gel çekeyim.
Video değil ya, fotoğraf.
Çek çek, video çek. Neymiş burası?
Sönmeyen ateş anıtı.
Neden?
Ya Sırpların yaptığı katliamdan dolayı. Gir gir ağzım. <laughs> Evet. Sırpların yaptığı şeyden dolayı, soykırımdan dolayı unutmamak için sönmeyen ateş anıtını yapmışlar.
Evet.
Uyduruyorum şu an. Belki başka bir şey de olabilir de video kadarıyla öyle yani.
Ama yazıyor Müslümana Hırvata diyor. Sarajevski diyor. Sırbiya diyor. Öyle yani.
Evet, çek bakayım fotoğrafı.
Şu fotoğraf çekeyim. Burası Gazi Hüsrev Bey Camisi'ymiş. Biz nereden geçtik biraz önce? Nerelerden geçtik? Bir tane bir yere gittik.
Sacred Heart Katedral'den geçtik.
Hı hı.
Ondan sonra bir Egipat diye bir pastane var.
Kiliseden geçtik, evet.
Onun önünden geçtik. Orası çok ünlü ama çok küçük, oradan giremedik biz. Ondan sonra Gazi Hüsrev Bey'in böyle kapalı çarşısı vardı. Oradan geçtik. Şimdi de kahve içmeye doğru baş çarşıya doğru gidiyoruz. Sebil'e doğru gidiyoruz.
Beş tane kilitlik.
Beğendin mi camiyi?
Evet.
Amin yaptın mı?
Evet. Yapmadım.
Neden?
Çünkü
Çünkü
Unuttun mu?
korktum.
Korktun mu?
unuttum.
Biraz korktum.
Niye korktun? Allah yapacaksın, korkmayacaksın, tamam mı?
Korkulmaz babacığım. Her yerde Türk var yalnız burada da. Turlar gelmiş. Cami çok var.
Sadece Türkler olarak ekonomisini kalkındırıyor olabilirsin.
Aynen. Aynen öyle. Zaten Sarajevo diye bir kulüp var. Buranın kulübü. Sponsoru da kocaman önünde Turkish Airlines yazıyor.
<laughs>
Burada Turkish Airlines yazıyor.
Hairlines mi yazıyor?
Hair yazıyor.
Airlines mı?
Hair.
Hairlines.
H H. H.
Bosna kahvemizi de içiyoruz. <laughs>
Anne bak.
O ne? Ye bakalım.
Aa, bunu istiyorum.
<laughs> Düşürürsün.
Şimdi Sasa diye bir yere geldik.
Evet, kahveci Sasa.
Tam da şeyin yanında. Sebil'in yanı.
<laughs> Şimdi kahvemizi içiyoruz.
Hadi bakalım.
Geldik, yağmur yağıyor. Dönüyoruz, gene yağmur yağıyor. <laughs> Evet, gezdik. Gezimizi sonlandırdık bugün. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Yarın tekrardan gezimize devam edeceğiz.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Day 2.
Aynen.
<laughs>
Şimdi şeye gidiyoruz. Sadece börek Zinitsa. Börek yiyeceğiz. Bakalım kahvaltımızda ise.
Biraz ilerisine bir şey içeceğim.
Evet, meyve suyu içeceğim.
Pankek, meyve suyu, muz.
Ondan sonra tam da dün börek cevap yediğimiz yerden geçiyoruz. Orada da böreğimizi yiyip Mostar'a doğru yola çıkacağız bakalım.
Gideceğim lelesini şimdi yapsam lelesini.
Öyle. Güzel bir uyku uyuduk, kalktık gidiyoruz. Yani böreğimizi yedikten sonra yola çıkacağız. Her tarafta börekçiler var zaten ama burasının en ünlü diyorlar. Bakalım. Sağdan.
Hadi gidelim.
Lelesini parka gideceğim.
Tombik elle.
Ben bunu istemem.
Senin yemeğin burada.
Mavi şey ve bu da kıymalı.
Ha.
Buraya geldik kahvaltıya.
Yok babacığım yiyecek şimdi.
Hesabı da hiç göstermedik. Hesap ne kadar tutuyor?
Evet. 28.
28. Yani 14 euro. <laughs> Hadi yiyelim bakalım. Güzel mi?
Bu benim mi?
Bu senin ayranın. Ve Mostar'a geldik.
Aynen. Millet atlamaya gidiyor herhalde. Baksana.
Atalım mı maviyi de?
Niye? Babam nasıl gidiliyor onu bir bilsek.
Evet, geldik şimdi. Şurada herkesin klasik fotoğraf çekildiği yer. Burası da şu an köprünün üstündeyiz. Şöyle bakalım bir de nehrin bu tarafına. Böyle. Çok güzel gözüküyor ya. Mekanlar da çok güzel olmuş kenarlarda hep. Su birazcık pis gibi ama güzel yani, beğendim. Bunlar da deniz şeye atlıyorlar herhalde. <laughs> Evet, Mostar'a geldik şimdi. Köprünün üstünden geçmiştik ilk önce. Şimdi burada fotoğraf çektirmeye aşağı indik. Böyle güzel, küçük, tatlı bir yer ya.
Biraz önce de atladılar. Şurada yukarıda bekliyor zaten biri.
Orada para topluyor, ondan sonra atlıyor aşağıya. <laughs>
Ben de Gizem için atlayacağım birazdan.
<laughs> O da artistik hareketler. <laughs> Bir şovlar.
Müşteri çekiyor.
Atlayacak galiba.
Efecan yapma oğlum, öyle kalacaksın.
<laughs> Buradan da işte artık yavaş yavaş dönmeye başlayacağız.